Can Ataklı, muhalefet meşruiyet sorgulaması yapmalı. A K P Genel Başkanı Erdoğan iki bin yirmi dört yerel seçimlerine kadar her seçimden sonra hep şunu vurguladı. Milli iradeye saygılı olun, millet bizi seçti. Teknik olarak haklıydı. Çünkü hemen her seçimde partisi mecliste tek başına iktidar olmasını sağlayan çoğunluğa ulaşıyordu. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de her seferinde yüzde elliyi buldu. Seçimlere hile karıştı, Suriyeliler oy kullandı, köylerden blok oylar geldi söylemlerini hep püskürtmeyi de başardı. Ancak iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde ilk kez ibre tersine döndü ve Erdoğan üstelik koalisyon ortaklarıyla birlikte ilk kez milli irade silahını elinden kaçırdı. Şimdi durum daha da aleyhine. Son yapılan tüm kamuoyu araştırmalarının sonunda ortaya çıkan tablo şu: C H P yirmi dokuz nokta sekiz, A K P otuz nokta altı, D E M dokuz nokta bir, M H P dört nokta bir, Zafer beş nokta üç, İYİ Parti beş, Yeniden Refah Partisi üç nokta bir. Buna göre A K P M H P koalisyonu üstüne Hüdapar, D S P ve Büyük Birlik Partisi'ni eklediğinizde ancak yüzde otuz beşi buluyor. Abdullah Öcalan'a çağrıdan sonra DEM'i de Cumhur İttifakı'na katsanız bile iktidar blokunun oyları kırk beş bile olmuyor. DEM'in seçmen tabanının bütünüyle iktidardan yana olmayacağı gerçeğini de göz ardı edemeyiz. O halde şu anda bugüne kadar milli irade diyerek yeri göğü inleten A K P ile ortakları en fazla yüzde kırkı bulurken muhalefet cephesi yüzde altmışa çıktı. Yerel seçimden bu yana bu gerçek sürekli vurgulansa ve saray iktidarının meşruiyeti tartışmaya açılsa C H P'nin başına bunlar gelmezdi. Yaygın inanç şu: C H P'ye yönelik soruşturmalarla İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığının önü kesilmek isteniyor. İmamoğlu en güçlü Cumhurbaşkanı adayı. Erdoğan da İmamoğlu'nu saf dışı bırakmak istiyor. Bu görüş bana göre çok yanlış. Çünkü bu söylemin yaratacağı algı şudur: İmamoğlu aday olmazsa Erdoğan kazanır. Oysa Türkiye'de artık iki bin yirmi üç koşulları yok. İktidar çok yıprandı. Muhalefetin vaatlerine inanmayan ve oylarını yine A K P'ye veren başta emekliler olmak üzere işçi ve esnaf büyük pişmanlık içinde. İmamoğlu aday olsa kazanır. Ama artık bir başkası aday olsa da durum değişmeyecektir. Erdoğan kaybetmemek için adayı değil, muhalefeti, özellikle C H P'yi kirletmeye çalışıyor. Umudu kırmak için çabalıyor. Bu oyunu bozmak için yapılması gereken adaylık tartışmasını askıya almaktır. Önce C H P'de şaibeli kurultay şoku yaşadık. yirmi dört saat geçmeden bu kez C H P'li belediyelere terör operasyonu yapıldı. İstanbul'daki iki C H P'li belediyenin başkan yardımcıları ile yedi C H P'li belediyenin yedi C H P'li meclis üyesi gözaltına alındı. Suçlama tam belli değil ama anlaşıldığı kadarıyla operasyonun C H P ile D E M arasındaki kent uzlaşısı nedeniyle olduğu görülüyor.
Yani C H P yerel seçimde DEM ile bazı yerlerde ortak hareket ettiğine göre terörle işbirliği yaptı deniyor. Komediye bakar mısınız? DEM ile işbirliğini A K P yaparsa temiz iş sayılıyor. Ama DEM C H P ile işbirliği yaparsa terör ittifakı olarak kabul ediliyor. İlk kez savcılığın bir parti kongresinde şaibe dedikoduları üzerine soruşturma açılmasına tanık oluyoruz. Normalde her parti kongresinden sonra bazı dedikodular çıkabilir. Kaybedenler kazananların hile yaptığını, para ve menfaat vaatlerinde bulunduğunu söyleyebilir. Ama bunların hiçbiri savcılığın ilgi alanına girmez. Peki C H P'de ne oldu da savcılık işe karıştı? C H P'yi kirletmeyi kafasına koyan iktidar bir suç duyurusunu dikkate alarak harekete geçti. Muşlu bir delegenin kurultayda delegelere para dağıtıldığı iddiası üzerine Bursa C H P'li il başkanı suç duyurusunda bulunmuş. Normalde bu tür bir suç duyurusu ile bir ülkenin en büyük partisine soruşturma açılmaz. Ancak amaç muhtemel bir baskın seçim öncesi C H P'yi iyice açmaza sokmak olunca fırsatı kaçırmadılar. Şimdi üstüne bir de C H P'ye kayyum atama kararı gelir mi?